Merhabalar.
Ee, Bugün videomuzun konusu yazılımda nasıl iş bulunur?
Aha. Evet, çok güzel bir konu seçmişsin. Çünkü takipçilerimiz de daha önceki videolarımızın altına bununla ilgili video istediklerini yazmışlardı.
Evet, istersen ufaktan başlayalım.
Evet. O zaman haydi başlayalım.
Ee, yazılım alanında nasıl iş buluruz? Yani iş bulmaya nereden başlarız? Burada herhalde en başta söylememiz gereken şey işte şirketlere kendimizi tanıtmak için bir C V hazırlamak olsa, olsa gerek diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
C V hazırlarken biz nelere dikkat edelim?
Şimdi C V hazırlarken aklımda birkaç bir şey var. Ee, tabii ki de tecrübelerimden yola çıkarak konuşacağım. Ee, C V hazırlarken dikkat etmeniz gereken birinci şey template, yani tasarım dediğimiz şey. Ee, aslında eskiden insanların Word dosyasını teker teker yazması tasarımsız bir şekilde bence hoş değil. Biraz da göze hitap etmeli diye düşünüyorum. Bunun için de e, Canva'dan vesaire template'lere bakabilirsiniz. E, ama bunun da bir trick'i var aslında. Bunun da bir önemli bir kısmı var. E, bu da A T S dediğimiz bir şey. A T S yani A T S, Application Tracking System diyoruz biz buna. Yani aslında insan kaynaklarının e, C V'leri eledikleri bir program. E, siz de fark etmişsinizdir ki bazı iş, iş ilanlarına yüzlerce hatta binlerce kişi başvuruyor. E, ve insan kaynaklarının yaptığı şey de gün sonunda o binlerce C V'ye teker teker bakmak değil. Bunun yerine Application Tracking System diyeceğimiz internette, internette de arat-, arattığınız zaman, e, bununla ilgili bir sürü site bulabileceğiniz ve çoğu da paralı. E, bunu da konuşacağız biraz sonra. E, insan kaynakları bu sistemleri sokarak, e, C V'leri elemeye çalışıyorlar ve elinde kalan C V'lere de teker teker bakıyorlar. E, şimdi aklıma gelen bunlar. İlerleyen kısımlarda zaten, e, C V hakkında daha çok konuşacağız. E, vesaire vesaire.
Ee, peki şunu da eklemek lazım diye düşünüyorum.
Aha.
Bu A T S'ten bahsettik. Ee, A T S programına sokacağız ama genellikle hepsinin paralı olduğunu da söyledin.
Evet, güzel bir konuya değindin.
Fakat
E, lafını kestim.
<laughs> Fakat işte burada mesela tamam, okey, bizim C V'mizi düzenledi.
Devam et istersen. Aha.
Ee, birkaç orada aslında düzenleme yapıyor değil mi? Yanlışsam lütfen düzelt.
Kesinlikle.
Ve aslında o düzen yaptığı düzenleme bile bizim için yeterli.
Kesinlikle.
Yani burada ekstra para ödememize de gerek yok.
Evet.
Tabii ki adamlar da para kazanmalı, orası ayrı.
Aslında demek istediğin şey şu, e, çok doğru bir şey. Bunların çoğu paralı olsa da, e, bir ön izleme sunuyor size ve o ön izlemede ipuçları veriyor. Sadece bunlara bile bakarak, e, Yani C V'nizi bayağı iyileştirebilirsiniz. Bu A T S programının, programlarının yaptığı tek şey şu. E, sizin alanınızdaki kilit anahtar kelimeleri alıp C V'nize gömmek ki zaten bu şekilde eleme yapılıyor.
Evet, haklısın. Peki C V'de olmazsa olmaz dedikleri neler?
Hı hı.
Yani bizim C V'miz nasıl olmalı? Evet, template'ten bahsettik.
Hı hı.
Template'in nasıl e, olmasından bahsettik. İşte A T S programına sokmaktan bahsettik ama yani C V'nin içeriğinden bahsediyorum.
Hı hı.
Burada nasıl bir yol izlemeliyiz?
Ee, çok güzel bir soru bu da. Ee, bu soruya geçmeden önce bir, bir önceki soruda atladığım bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu template ile A T S programı arasındaki ince çizgi, çizgi de şu. Eğer çok böyle hani karmaşık template'ler, tasarımlar seçerseniz bu A T S programlarının verdiği skor kötü olur. Ee, çünkü onların yaptığı tek şey gün sonunda C V'nize girip bütün kelimeleri sırasıyla satır satır okumak. Ee, bu yüzden de çok abartılı C V'ler seçmemek. Şimdi de sizin, e, senin, e, sorduğun soruya cevap vermem gerekirse, e, bir C V'nin template'i bana göre şöyle olmalı. Bu benim C V'm de şu an böyle anlatacağım gibi. E, tabii ki öncelikle fotoğraf opsiyonel. E, genellikle yurt dışında fotoğrafa bakılmıyor. Ama bence fotoğrafın konulması iyi olur diye düşünüyorum. Profesyonel, güzel bir fotoğraf. Sadece, sadece yüzünüzün çıktığı böyle keko keko fotoğraflardan ziyade e, daha profesyonel bir fotoğraf seçebilirsiniz koyacaksanız.
<laughs>
Bunun dışında en üstte fotoğrafınızın yanında iletişim bilgilerinizin olduğu, mail adresinizin olduğu, LinkedIn, e, hesabınızın olduğu veya GitHub, e, profilinizin olduğu linkler bırakabilirsiniz. E, bunun altında da kısa bir özet geçmeniz, sizin yazılım serüveniniz hakkında, profesyonel hayatınız hakkında kısa bir özet, bir paragraf çok güzel olur. E, bunun dışında hard skill ve soft skill dediğimiz kısımlar yazabilirsiniz. Bunlar da çok uzun olmak zorunda değiller. E, hard skill dediğimiz şeyler genellikle yazılımla alakalı. Daha önce kullandığınız I D E'ler, framework'ler, teknolojilerin olduğu kısa kısa şeyler olmalı. Soft skill dediğimiz şey de kaç tane dil biliyorsun, iletişim becerilerin nasıl, e, vesaire gibi şeyler olmalı. Tabii ki de her C V'de olmazsa olmaz diyeceğimiz şeyler var. Bu sadece bizim yani yazılım alanına özgü bir şey değil. E, akademik, e, bilgiler, e, tecrübe, daha önceki iş deneyimlerinin olduğu yerler vesaire. Tabii ki de bizim sektöre özelde yaptığın projeler, e, projeleri koyabilirsin, önemli projeleri. Çok önemli olmasına gerek var mı? Seviyene göre değişir. Aslında mükemmel, mükemmel, e, zor olmasına da gerek yok bu projelerin. E, ve şu son olarak da şunu söylemek istiyorum. Çok, e, hızlı konuşuyorum aslında, biliyorum. Gaza geldim şu anda. <laughs> E, şunu söylemek istiyorum.
Akademik e, hayatınızı yazarken bunları sadece bir başlıkla bırakmayın. Atıyorum bir üniversiteden mezun oldunuz. Bu üniversitenin altında aldığınız önemli dersleri, e, bu tabii ki de sizin e, işinizle alakalıysa çok mükemmel bir artı olur. E, bunları da küçük küçük yazabilirsiniz. E, daha güzel bir özet vermiş olursunuz insan kaynaklarına.
Evet. Yani belki işte bu şu ana kadar yaptığımız projelerle ilgili küçük bir açıklama da olabilir. Ya da işte tecrübelerimizle ilgili işte o şirkette daha önce neler yapmışız.
Hı hı.
Tabii ki tecrübemiz varsa bunlar da eklenebilir.
Kesinlikle.
Hatta bunlar eklenirse tadından yenmez diye düşünüyorum.
Referanslar da olabilir daha önceki deneyimlerinizden kalan vesaire.
Evet. Ee, yani az önce sen bir de projelerden bahsettin. Ee, yani düşünüyorum ben yazılıma yeni başlamış bir insanım mesela.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ve benim hiçbir projem yok.
Hı hı.
Bu bir sorun mu? Ya da işte projemi geliştirmeliyim önce.
E, bu bir sorun değil. E, zaten sen yazılıma başlayan birisi olarak proje geliştirerek öğreniyorsundur. yüzde doksan dokuz ihtimal. E, oraya koyduğun projelerin hepsi de Instagram olmak zorunda değil mesela. Yani zaten e, bir yazılımcının da böyle bir şey geliştirebilmesi mükemmel bir şekilde çok zor. O yüzden mükemmel zor uygulamalara odaklanmamız gerekmiyor aslında burada. E, çünkü e, birazdan galiba o konuya geleceğiz ya da gelecek miyiz bilmiyorum. E, ama hani bu e, mülakat süreçlerinde, işe alınma süreçlerindeki tasklardan vesaire e, oraya koyacağınız projeler kolay projeler de olur. Önemli olan hani derler ya e, ne yaptığın değil, ne dediğin değil, nasıl dediğin olay diyorlar ya aslında. Yani ne yaptığın değil, nasıl yaptığın olay. E, çok basit bir uygulama olsa bile, bir not uygulaması olsa bile onu nasıl yazdığın, nasıl e, structure ettiğin, dizdiğin, kodunu nasıl yazdığın çok önemli. Hangi teknolojileri kullandığın çok önemli. E, ya bu şekilde söyleyebilirim. Atıyorum bir tane haber uygulaması yaptın. Bir tane A P I'dan e, haberleri çekip gösterebileceğin tek ekranlı bir uygulama mesela. Bu basit bir uygulama ki genelde dediğim gibi birazdan bu konuya da geleceğiz. E, bunu mesela e, nasıl yaptığın çok önemli. Hani nasıl bir mimaride yaptığın çok önemli. Aslında zaten ipucu orada. Bu şekilde.
Evet, yani işte ben orada A P I'dan çektim, şunu yaptım ya da işte mesela e, düşünüyorum onun tasarımını nasıl yaptın belki de ya da.
Aha. Tasarım olsun, mimari şey teknik tasarım olsun, teknik açıdan olan tasarım olsun. Ne bileyim hani internetsiz kullanılabiliyor mu uygulama vesaire vesaire. Ya bunun dışında e, yani GitHub'ınızın da dolu olması çok önemli olduğunu düşünüyorum zaten. Ona da birazdan değineceğiz.
Evet, yani hatta şu oradan devam edebiliriz diye düşünüyorum.
Tabii ki. Aha.
Ee, yani bir yazılımcının GitHub'ının olmaması yani çok kötü bir şey bence.
Kesinlikle ve ben aslında şu an e, kardeşime bile GitHub'ın dışında LinkedIn mesela. LinkedIn'iniz olması da çok önemli. Süper önemli bir şey. E, şu an lise sona gidiyor mesela. Ona da bir tane LinkedIn açtım. E, bunun dışında GitHub'ınızın da dolu olması çok önemli.
Yani bir de GitHub'da işte mesela düşünüyorum, işte şey diye düşünülebilir burada. Ya ben hesap makinesi yaptım, neden GitHub'a bunu atayım, çok saçma diyebilir insanlar.
Evet.
Ama aslında oradaki o logların bile, o GitHub'daki logların senin çalıştığını, o şey için emek gösterdiğini gösterir bana kalırsa.
Evet. Aha. Tabii ki. Tabii ki. Zaten GitHub'la ilgili ayrıntılı bir video da çekeriz bu arada. Ama bunun aynen.
Evet, nasıl GitHub kullanılır, ne yapabiliriz?
Bunun dışında e, senin konuna gelecek olursam zaten biz de bu videoyu çekerken aslında bir nevi eksikliklerimizi görüyoruz. E, benim de galiba bu zamana kadar keş, en büyük keşkelerimden birisi keşke yaptığım en basit şeyleri bile GitHub'a atsaydım. Mesela bu bahsettiğin hesap makinesi olur ya da en, en basitinden bir not tutma uygulamasını bile güzelce tasarlayıp store'lara koysaydım. E, aslında GitHub'ı mükemmel uygulamalar yapmak için e, takımla çalışırken e, yani kullanmanız gerekmiyor sadece. E, bizim sayfamızda algoritmaların e, olduğu bir kategori de var. Atıyorum algoritma e, sorusunu bile çözüp aslında bu şekilde atabilir, atabilirsiniz. Ne bileyim, algoritmalar klasörünün içinde algoritma sorularını teker teker cevapladığınız bir tane repo, repo, reponuz olabilir açıkçası diye düşünüyorum. Bu şekilde.
Evet. Ben C V'ye ek olarak bir de şeyi eklemek istiyorum ama burada.
Hı hı. Hı hı.
Yani gün sonunda biz kurumsal bir şirkete başvuracaksak belki burada işte e, tabii ki teknik kısım açısından değil ama işte insan kaynakları açısından e, belki Agile, Scrum bilmek ön plana çıkarır mı?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bence çıkarır. Yani çünkü gün sonunda kurumsal şirketlerin tamamı Kanban, e, bazıları Kanban kullansa da Scrum kullanan çok insan var.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
E, belki işte hani onu bilmek, onun işleyişini bilmek insan kaynakları açısından insanı ön plana çıkarabilir diye düşünüyorum.
Bu bahsettiğimiz şeyler şu arkadaşlar. Agile olsun, Scrum olsun, Kanban olsun. Ee, bir takımın aslında bir ürünü ortaya çıkarırken ki çalışma biçimi. Ee, çünkü aynen bunları araştırabilirsiniz.
Aynen, Agile metodu aslında Scrum ve Kanban'da.
Ee, bunları araştırabilirsiniz. Bunlarla ilgili bir video da çekeriz. Ee, sürekli her şeyle ilgili bir video çekiyoruz <laughs> şu an. Ee, yani demek istediği aslında şu. Demek istediğin aslında şu senin. Ee, yanlışsam düzelt. Öğrenilebilecek basit şeyler ama önemli şeyleri de C V'nize koymaktan çekinmeyin ve onları hemen öğrenin demek istiyorsun.
Evet, kesinlikle öyle yani.
Ve bunları bulabileceğimiz yerde, lafını kesiyorum, yani kusura bakma. Bunları da şuradan bulabilirsiniz. Zaten e, title'ınızla e, ilgili iş, iş ilanlarına baktığınız zaman e, zaten çoğunun, şey, çoğunun e, gereksinimlerin ortak olduğunu göreceksiniz. E, bunlar da aslında sizin için bir ipucu oluşturabilir ki zaten biz önceki videomuzun bir tanesinde yol haritası, roadmap dediğimiz bir site paylaşmıştık. E, gerek oradan gerekse LinkedIn gibi bir e, uygulamadan Sizin işinizin gereksinimlerini çıkarıp oradan hangilerini kolayca öğrenebileceğinizi bulup bunları öğrenebilirsiniz.
Evet, belki şuna bu da eklenebilir diye düşünüyorum.
Heh.
Hani biz bir iş ilanına başvuracağız örneğin.
Aha.
İşte orada genellikle eğer LinkedIn kullanıyorsak diğer uygulamalar için de, yani diğer platformlar için de vardır eminim ki ama LinkedIn üzerinden örnek vereyim.
Aha.
İşte LinkedIn kullanıyorsak genellikle o iş ilanının altında işte, e, istedikleri skill'lerden bahsediyorlar. Haksız mıyım?
Evet.
Yani işte az önce de sen bahsettin zaten bu durumdan ama yani sen oraya başvuracaksın. E, tamam, okey. E, oradaki şeylere de baktın, işte skill'lere baktın, istenen skill'lere ne bilmen gerekiyor, ne öğrenmen gerekiyor.
Hı hı.
Ama baktın ki işte mesela orada çok küçük bir şey var yani işte ne bileyim e, Scrum'ı bilmeni istiyor mesela.
Hı hı.
Yani o senin aslında e, o şeyi bilmen için, tanımlayabilmen için sana sorduklarında e, ya da işte o şekilde çalışabilmen için gün belki bir gününü alacak diye düşünüyorum.
Tabii ki az önce de bahsettiğimiz gibi bunlar bir günlük konular.
Mesela evet evet.
Bu şekilde noktalayabiliriz diye düşünüyorum.
Aynen aynen. Tamam, peki geçelim o zaman.
Aynen. Çok uzatmayalım bu kısmı çünkü.
<laughs> Peki tamam o zaman.
Aha.
Yani benim burada demek istediğim aslında son <laughs> olarak şey şuydu.
Evet, buyurun.
Ay. Ee, aslında son olarak şunu demek istemiştim arkadaşlar. Yani hani C V'nize eğer eklemeyi unuttuğunuz bir şey varsa hani ya da işte LinkedIn profilinize eklemeyi unuttuğunuz bir şey varsa belki işte o aşamada küçük bir trik olabilir diye düşünmüştüm. Aa, ben bunu unutmuşum, bunu da ekleyeyim. Ya da aa, bu zaten çok kolay, ben bunu hallederim hadi.
Evet. Az önce söyledik zaten bunların hepsini arkadaşlar.
Aynen.
Devam edebiliriz.
Peki tamam.
Ya, sohbet olduğu için bunları kesmeyeceğim.
<laughs> Aa, bu nasıl bir sohbet?
Sonuçta doğal olması lazım.
Beraber sohbet edemiyoruz. Sen kendi kendine sohbet ediyorsun.
Ama ben sen benim dediğim şeyleri duplicate ediyorsun şu anda, olmaz ki.
<laughs> Peki tamam.
Devam edelim.
E, o zaman hadi biz C V'mizi hazırladık. Genel manada işte her şeyden bahsettik seninle birlikte.
Tamam. Aha.
E, hangi platformlar üzerinden biz C V'lerimizi göndermeliyiz? LinkedIn sence yeterli midir?
E, LinkedIn'in e, yeterli olduğunu düşünüyorum. E, bunun dışında birkaç uygulama daha kullandım ben. E, bunlardan bazıları işte We Work Remotely ya da e, Glassdoor dediğimiz ya da Indeed dediğimiz daha çok yurt dışına iş bulabileceğiniz siteler. Ama arkadaşlar ben çoğu sitenin de Türkiye'nin destekli olmadığını gördüm. E, bunun dışında Türk e, siteler de var. Mesela kariyer nokta net. E, ben buradan da aslında daha önce iş bulmadım. Benim kullandığım şu ana kadarki en güzel platform iş bulmak için LinkedIn. Tabii ki de bu aralar e, LinkedIn'de çok saçma ilanlar da görüyoruz. E, veya işte insanların iş bulmakta zorlandığını da görüyoruz. Ama e, LinkedIn'den bu zamana kadar bütün işlerimi buldum. Hatta bu zamana kadar e, videoları aksatmamın sebebi de bu son videoya kadar aksatmamın sebebi de şuydu. Bu aralar da aynı şekilde görüştüğüm şirketler vesaire falan var. E, LinkedIn'den buldum. LinkedIn'den devam bence.
<laughs> Yani evet, kariyer, yani tabii ki bunu genellemek çok doğru olmaz belki de ama kariyerde işte ilan çıkanlar genellikle daha böyle işi bilmeyen, işte sadece o projeyi yaptırmak isteyen ve tek bir kişi arayan.
Hı hı. Evet. Hı hı. Ya ben kariyerde e, ne işi buluyordum açıkça söyleyeyim sana istersen. Üniversite zamanımda börekçi işi mesela <laughs> atıyorum. E, Yazılım için iş- daha önce hiç çok bakmadım açıkçası. E, bir iki kere bakmışımdır. Onda da zaten LinkedIn'e geçmişimdir direkt. O yüzden LinkedIn diyorum.
Anladım, tamam. Peki şunu varsayalım, benim deneyimim yok.
Tamam.
E, ve her yerde biliyorsun ki deneyim istiyorlar. Ben bu deneyimi nereden kazanacağım o zaman?
Aha,
Ya da işte e, deneyim isteyen yerlere gerçekten başvurmalı mıyım? Çünkü hani o kadar deneyim istiyorlar ve beni almayacaklarını düşünüyorum.
aha.
Ya da işte nasıl ön plana çıkarım iş başvurularına? Biraz da bundan bahsedelim.
Tamam. Ee, burada da beni izleyen, yazılıma yeni başlayan kişilere şunu söylemek istiyorum. Bir kere e, iş tanımına baktığın zaman senden iki üç yıl deneyim istiyorsa korkma. Başvur. E, çünkü bu insan kaynaklarının biraz da insan elemek için yaptığı şeyler olabilir. Çünkü çünkü zaten e, genellikle bu şeyde de dönüyor. LinkedIn'de de dönüyor. Bazı iş ilanlarının ne kadar saçma olduğu. E, bunu hiçbirimiz inkar edemeyiz. O yüzden böyle şeylerden çekinme. Yeni başvuran birisi, başlayan birisi olarak başvur. En kötü ihtimalle C V'in ellerinde olsun. E, bu şekilde söyleyebilirim. E, bir de aklımda benim e, diğer insanlardan ön plana çıkmak için kullanacağınız birkaç tane taktik var. Onları da söylemek istiyorum. Şimdi mi söyleyeyim yoksa birazdan mı sorarsın?
Yo, yani söyleyebilirsin. İstersen devam edebiliriz burada.
E, tabii ki benim de kullandığım bir şey var aslında. E, öncelikle bir olayı e, anlatmak istiyorum. Benim C V'm bu A T S'ten az önce bahsettiğimiz Application Tracking System'dan bir haber olduğum zaman skorumun yüzde altı olduğunu öğrendim. Ondan sonra C V'mi düzelttiğim zaman yüzde altmış yedilere kadar çıktı. Ve benim üç yıl boyunca başvurduğum bir şirket ne zaman ki skorum yüzde altmış yedi oldu, oldu o zaman bana geri döndü. E, o yüzden bunun önemli olduğunu düşünüyorum. E, LinkedIn'de şimdi bir LinkedIn'e giriyorsun. Yapacağın tek şey iş bulmak. Filtreledin sonuçları. Android developer yazdın, full stack developer yazdın vesaire vesaire yazdın. Konumunu filtreledin e, ve aramaya başlıyorsun. İşte hibrit mi, remote mu, yüz yüze mi filtreledin. E, yapman gereken tek şey LinkedIn'deki bildirimleri açıp bu ilanı erken başvurman. Eğer bu ilanı erken başvurabilirsen e, aslında O çoğu kişiden aslında sıyrılmış oluyorsun zaten. Ee, sana bir bildirim geliyor. beş on dakika içinde başvurursan bu senin için büyük bir artı. Tamam. Erken başvurdun. Bunun dışında az önce konuştuğumuz gibi ne? Ee, A T S programı. Baktın ki bir hafta sonra senin erken başvurduğun iş ilanına bin beş yüz kişi başvurmuş. Ee, senin zaten bir artın var. Bunun dışında C V'ni A T S programına soktun. Diğerlerinden, diğerlerinden ayrılmak için güzel bir artı daha elde ettin. Bundan sonrası da sana kalıyor. İnsan kaynakları olsun, teknik mülakat olsun, bu şekilde.
Anladım. Yani peki hazır teknik mülakat hazır teknik mülakat demişken e, bu mülakat süreci nasıl işliyor?
Aha,
Tamam, bize hani olumlu döndü insan kaynakları.
aha.
İşte tabii ki şirketten şirkete göre de değişir ama genel manada nasıl işliyor ondan bahsedelim istiyorum.
Şimdi aslında bunun e, bunun bir kalıbı yok. E, şirketten şirkete göre değişiyor. Ama benim e, şu zamana kadar karşılaştığım e, üç dört şey var. E, bunlardan bir tanesi e, senin C V'nin incelendikten sonra sana mail yoluyla bir task gelmesi, yani bir görev. Az önce de bahsettiğimiz gibi C V'ne bırakacağım projeler gibi çok zor olmayan, sadece senin o projeyi nasıl yaptığını yaptığına bakacakları bir task bu. Yani bunun bir süresi oluyor. Bir hafta, iki hafta olsun bu civarlarda oluyor. Ee, bu task yaptıktan sonra e, insan kaynaklarıyla teknik mülakatla devam ediyorsun. Ee, diğer bir karşılaştığım süreç ise önce insan kaynakları seni arıyor. Ee, seninle deneyimlerini konuşuyor ama teknik değil tabii ki. E, maaş beklentini vesaire soruyorlar. Ondan sonra seni mülakata alıyorlar. Teknik bir mülakata. Orada e, senin alanından bir yazılımcı oluyor. Opsiyonel olarak da insan kaynakları da katılabiliyor. Orada senin daha önceki deneyimlerinle ilgili konuşabiliyorlar. Ya da teknik olarak sormak istedik, istediği şeyleri sana soruyor. E, senin mülakatına katılan yazılımcı. E, ya da e, canlı kodlama olabiliyor. Ekranını paylaştırıp sana kod yazdırabiliyor. Bir diğeri ise e, karşılaştığım şey bu süreçlerin dışında teknik mülakatı geçtikten sonra tekrar yüz yüze gidip tanışma, tekrar kod yazma mülakatı. Bir diğeri olarak da Meta'yı örnek gösterebilirim. E, Meta da uzaktan yapıyor tabii ki. E, ve orada yaptıkları tek şey aslında e, seni bir mülakata alıyorlar. Bu mülakatta algoritmalar çözdürüyorlar. Algoritmalarda da tek istedikleri şey senden sesli olarak düşünmen vesaire vesaire. Yani bu birçok şirkete göre değişse de aslında bunu iki kategoriye ay- ayırabiliriz. Birincisi sen nasıl bir insansın? Bunu insan kaynaklarıyla konuşuyorsun.
Ee, bir takıma adapte olabilir misin? Sorumluluk sahibi bir misin? İkincisi de aslında senin teknik bilgilerin. Bu şekilde söyleyebiliriz.
Anladım. Yani tamam, benim sorularım bitti. Ben
Ya da e, çok özür dilerim, lafını çok kesiyorum ama e, ya da şunu söyleyebilirim. Zaten başvurduğun ilan junior bir ilansa ya da sen yazılıma yeni başlayan birisiysen ve mükemmel bir teknik bilgiye veya geçmişe sahip değilsen sen senden aslında istedikleri en büyük şey sen gelecek vaat ediyor musun?
Aynen, yapabilir misin?
Aha, kesinlikle.
Kendini geliştirebilir misin? Öğrenebilir misin?
Hı hı. Ya zaten e, şimdi sen bana sorular soruyorsun mesela. E, biz şu an şeyde olduğumuz varsayalım. İnsan kaynaklarıyla görüşüyoruz. Şu an online toplantıdayız gibi düşünün. Sen bana merhaba, nasılsın diye sorabilir misin acaba?
Merhaba, nasılsın Anıl?
<laughs> İyidir ya valla. Senden ne, sen sen nasılsın? Ee, sen nasılsın? Böyle cevap veren bir insan zaten e, ciddiyetten uzak ve bence gelecek vaat etme, vaat- gelecek kurmak isteyen bir insan ciddi olmalı ve işine önem göstermeli. Bu konuşma tarzından da tarzından da giyinme tarzından da belli olur. Evden bir mülakata girseniz bile giyiminize vesaire özen göstermenizi tavsiye ediyorum. Bu bahsettiğim adımları da yaptıktan sonra size yardımcı olacağını düşünüyorum. Bir daha sorar mısın?
Merhaba Anıl, nasılsın?
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Deyip devam etmek de ayrı bir şey olur diye düşünüyorum. Açıkçası bu şekilde aslında bütün konuyu özetleyebiliriz.
Tamam.
Aha.
Yani benim sorularım aslında bitti. Tabii ki biz işte H R değiliz. İşin o kısmı ayrı bir konu.
H R ne demek? Şimdi havalı gözükmeye çalışma. H R ne demek mesela? Şu an bizi izleyen, yazılıma daha yeni başlayan, belki lise sonunda, belki de bu bölümü okumayan, yazılımla alakası olmayan bölümü okuyan insanlar var. Yeni başlayacaklar. H R ne?
Ee, insan kaynakları.
Aynen. Ha, evet.
Tabii ki biz insan kaynakları değiliz ama elimizden geldiğince şu ana kadar yaşadığımız deneyimlerle tabii ki daha çok Anıl.
Aha.
Ee, yani bahsetmeye çalıştık.
Tabii ki.
Umarım faydalı, bilgilendirici bir videoda olmuştur.
Kesinlikle.
Yine eğer sorularınız olursa bizlere yazabilirsiniz.
Kesinlikle zaten atladığımız şeyler vardır eee, diye düşünüyorum şu an aklımıza gelmese de. Bunları lütfen yorumlarda belirtin. E, Olabildiğince cevap vermeye çalışırım. Eee, kendinizi bahsedin eee, ve şu anki durumunuzu özetledik, özetledikten sonra bana sormak istediğiniz soruyu sorarsanız belki size yol da gösterebilirim. E, elimden geldiği kadar. E, bunun dışında videoyu beğenirseniz, e, yorum yaparsanız ve abone olursanız bizim motivasyonumuz da artmış olur. Çok güzel olur. Ee, şimdilik görüşmek üzere. Bir sonraki video çok mükemmel değişik bir video olacak. O yüzden onu kaçırmayın bence.
<laughs> Evet, söyleyelim mi konuyu?
Çünkü bildirimleri açın yani, onu diyorum. Konuyu söylemeyelim.
Konumuzu söyleyelim mi?
Hayır. Evet, sürpriz olsun.
Sürpriz mi olsun? Tamam o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.